Evet arkadaşlar, kripto para piyasasında nihayet beklediğimiz yükselişler 2 gün önce gelmeye başladı. Özellikle pazar günü paylaştığım videodan sonra gelen yükselişleri umarım takipçilerimizden değerlendirenler olmuştur. Baktığımızda özellikle özel Telegram grubumdan da paylaştığım gibi bu yükselişleri Ethereum'un başlatacağını, Ethereum'un öncülük etmesini beklediğimi aktarmıştım. Tam da beklediğimiz gibi oldu. Ethereum fiyatı dirençleri tek tek aşarak çok güzel bir yükseliş başlattı. Bunu takip eden bazı altcoin'ler de özellikle Ethereum odaklı altcoin'ler güzel yükselişler yaşadı. Baktığımızda an itibariyle bu yükselişler tüm kripto para piyasasına yansımasa da son birkaç gündür hafiften güzel fırsatlar göründü. Piyasaların böyle olduğu bugün de şu an itibariyle nefesler tutulmuş durumda. Bunun sebebine de baktığımızda bugün itibariyle Türkiye saatiyle saat 23.00'da ABD'den Ethereum ETF sonuçlarının gelmesi bekleniyor. %75 oranda bir kabul edilme öngören analistler an itibariyle umutlular. İncelediğimizde açıkçası bizler de umutluyuz fakat özellikle son günlerde %10'un üzerinde yükselen Ethereum fiyatı bu kabul edilme gelirse şayet bir geri çekilme yaşayabilir. Bu geri çekilmenin sebebini de incelediğimiz takdirde haberi al, gerçekleşince sat olayı gerçekleşebilir. Hatırlayacağımız gibi Bitcoin ETF başvurusunun kabul edildiği durumda da öyle bir şey gerçekleşmişti. Bitcoin fiyatı birkaç gün öncesinden güzel bir yükselişe başlamıştı ve onun sonrasında kabul edilme haberi geldiğinde satışlar gerçekleşmişti ve düşüşler başlamıştı. Elbette böyle bir durumun olacağı kesin değil fakat böyle bir ihtimalin gerçekleşebilme potansiyeline karşı biraz daha dikkatli olmakta ve özellikle pozisyonlarımızda stoplu ilerlemekte fayda olabilir. Diğer olasılığa bakacak olursak %25 ihtimalle zaten red gelirse piyasa aşikar bir şekilde sert düşüş yaşar. Bundan dolayı bugün itibariyle her türlü ihtimalde stoplu ilerlemekte ve çok dikkatli olmakta fayda olabilir. Diğer yandan incelediğimiz takdirde Ethereum'un %10'u aşkın yükselişinin ardından altcoin'lerde bu denli büyük yükselişler gelmemesinin sebebine bakacak olursak Bitcoin dominasyonunun halen kırılımını yapmamış olduğunu söyleyebiliriz. Grafikte de görüldüğü gibi kırmızı çizginin altında günlük kapanışlara ihtiyacımız var. Önümüzdeki günlerde kırmızı çizginin altına sarksa da sonraki süreçte yeniden yükseldi ve şu an itibariyle tekrardan sarkmış bulunmakta. Bu seviyelerin altında biraz daha uzun süre kaldıkça Bitcoin dominasyonu daha fazla güç kaybedecek ve para altcoin'lere akabilecektir. Bundan dolayı önümüzdeki süreçlerde kripto para piyasasında Bitcoin'den ziyade altcoin'leri takip etmeye başlayacağız. Özet olarak söyleyecek olursam uzun süredir bahsettiğim global ibarelerde düzelmeler başladı.
Özellikle dolar endeksinin kırılım yaşaması, diğer yandan Tether dominasyonunun da düşüş yaşaması ve son olarak Bitcoin dominasyonunun da kırılımın eşiğinde olması önümüzdeki süreçler için pozitifliğin çok daha güçlü olabileceğinin ibarelerinden birkaç tanesidir. Fakat bugün gece gelebilecek olan Ethereum ETF başvuru sonuçları da piyasalar için önemli incelenmelidir. Videonun başında da bahsettiğim gibi haberi al gerçekleşince sat olayı gerçekleşebilir veya diğer yandan olumsuz bir haber gelirse zaten düşüş yaşanır. Bitcoin'e teknik olarak bakacak olursak 69.000 dolar önemli destek noktasıdır. Onun da bir altında 66.500 dolar civarı önemli bir destek noktasıdır. Özellikle 66.500 dolar destek noktasını koruduğu sürece piyasaya pozitif yönden bakabiliriz. Ethereum'da ise 4000 dolar civarında önemli direnç noktası bulunmakta. Onun da bir üstünde 4800 dolar civarına kadar direnç noktası bulunmamaktadır. Önemli destek noktası ise 3550 dolar civarında yer almaktadır. Bundan dolayı önümüzdeki süreçlerde bu seviyeleri yakından takip etmek fayda sağlayabilir. Ethereum ETF başvuru sonuçlarını saniyelik bir biçimde özel Telegram grubumdan paylaşacağım. Aşağıda açıklama kısmında link mevcut. Oralardan ücretsiz bir şekilde gelebilirsiniz. Ve son olarak önümüzdeki süreçlerde sizler için çok avantajlı olduğunu düşündüğüm opsiyonları anlatmayı planlıyorum. Ben şahsi olarak opsiyonlardan çok güzel karlar ederek ilerlemeye devam ediyorum. Sizlerin bu konuda bilgisi ve isteği var mı? Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, mutlu ve huzurlu günler dilerim.